Evet, bugün toplama işleminin özelliklerini göreceğiz. Özellikle üç özelliğimizi göreceğiz. Daha da özelliğimiz var ama bunları ortaokul kısmında daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdi herkes defterimize başlık attı mı?
Evet.
Bir diyelim. Yan başlık olacak şekilde. Bir. Şöyle yan başlık. Bir. Yer değiştirme özelliği. Yer değiştirme özelliği. Hatırlarsın ki toplama işlemimizde iki tane toplanan oluyordu. Bu iki toplanan birbiriyle işlem toplama işlemine giriyordu ve sonuç olarak dışarıya toplam diye bir sonucumuz çıkıyordu. Şimdi bu yer değiştirme özelliğimiz dediğimiz bölüm, işte bu iki toplanan sayı eğer yer değiştirirse toplam yani sonuç değişir mi değişmez mi? Buna bakıyoruz. Sizce değişir mi?
Hayır.
Gene değişmez, aynı sonuç mu çıkar?
Evet.
Mesela bir örnek yapalım. on beş, şöyle biraz daha koyultalım. Mesela on beş ile yirmi üçü topladığımızda sonucumuz kaç çıktı? Beray otuz sekiz. Fark ettiysen iki tane toplananımız var. on beş ve yirmi üç, bunlar toplanan sayılar. Toplandığında toplam çıkan sayı otuz sekiz. Yani sonuç kısmındaki sayıya da toplam diyorduk. Hatırlarsın.
Burada yer değiştirme özelliğimizde yirmi üç ile on beş yer değiştirdiğinde sonuç gene aynı mı?
Aynen.
Buse?
Aynen.
Aynı. İşte bu özelliğe biz yer değiştirme özelliği diyoruz.
Özellik.
Yani işleme giren sayılar yer değiştirse bile sonuç değişmiyor.
Yine aynı.
Bunu şöyle de yazabiliriz. Toplanan sayılar birbiriyle yer değiştirdiğinde birbiriyle yer değiştirdiğinde değiştirdiğinde sonuç değişmez. Bu yüzden toplama işleminin yer değiştirme özelliği özelliği vardır.
Öğretmenim yazıyor mu?
Evet, defterimize yazalım. Birinci özelliğimiz yer değiştirme özelliği. Şimdi ikinci özelliğimizi göreceğiz. İkinci özelliğimizde isim olarak birleşme özelliği. İki, birleşme özelliği. Yazmayalım da. Şimdi birleşme özelliğimizde Sayıların farklı sıralamalarıyla toplama işlemini yaptığımızda sonucun değişip değişmediğini göreceğiz. Hatırlarsanız bir önceki dersimizde parantezin matematikteki işlemlerde ne amaçlı kullanıldığını öğrenmiştik. Parantez ne amaçlı kullanılıyordu? Ne amaçlı kullanılıyordu? Unuttuk mu yoksa?
İlk önce o parantez içindeki konu.
Söyle Altay. Aynen. Önceliğimiz parantez içindeki işlemdi. Yani parantez bize hangi işlemi en önce yapacağımızı gösteriyordu. Şimdi mesela şurada sayılarımız olsun. yirmi beş, on yedi ve on sekiz sayılarımız olsun. Bu üç sayıyı topluyoruz. Şimdi bu üç sayıyı toplarken ilk önce yirmi beş ile on yediyi toplamak için parantez koydum. Bakalım işlemimizin sonucu kaç olacak? Hemen toplayalım. yirmi beş ile on yediyi topladığımda kaç olur?
kırk iki.
kırk iki. on sekiz daha
on sekiz daha kırk iki, on sekiz daha elli.
söyle.
altmış.
altmış. Aferin Yunus Emre. altmış çıktı. Peki ben şöyle yaparsam gene yazdım yirmi beş, on yedi ve on sekiz sayılarını.
Toplayın.
İlk önce hatırlarsan ki parantez bize önce toplayacağımız sayıyı gösteriyordu. Önce on yedi ile on sekiz sayılarını topluyorum. <coughs> Sonra yirmi beşe ekleyeceğim. Kaç oluyor on yedi ile on sekizi toplarsam?
otuz beş.
Beray otuz beş, yirmi beş daha.
otuz beş. kırk değil altmış.
Altay, Ayşe Ta.
Ben kafamda unuttum. Kaç?
Burası otuz beş çıktı. Üstüne yirmi beş daha ekleyeceğiz.
altmış.
Güner altmış.
altmış. altmış.
Bak sonucum değişti mi?
Hayır.
Değişmedi. İşte buna da birleşme özelliği diyoruz. Yani ha ilk önce hangi sayıyı toplarsak toplayalım sonuç değişmiyor. İlk önce mesela burada yirmi beş ile on yediyi topladım. Sonra üstüne on sekiz ekledim. İkinci işlemde ilk önce on yedi ile on sekizi topladım. Sonra yirmi beş ekledim. Hatta bir üçüncü işlem de yapabiliriz. İlk önce mesela yirmi beş ile on sekizi toplayıp sonra üstüne on yedi toplayalım. Bakalım gene sonuç aynı mı çıkacak? yirmi beş ile on sekiz toplarsam kaç olur? <coughs>
yirmi beş on sekiz toplasam.
Nusima kırk üç. on yedi daha kırk üç, on yedi daha Haydi bak birkaç kişi haricindekiler de, de kaldırsın. Ceren altmış. Gene sonucum aynı çıktı. Anlaşıldı mı burada? Yani toplama işleminde ilk önce sıralama önemli değil. İlla sol baştan başlayarak toplama yapmamıza gerek yok.
Yok.
İstediğimiz sayıları toplayabiliriz öncelikle. Bu bize ne gibi kolaylıklar sağlıyor? Mesela şöyle kolaylıklar sağlıyor. Atıyorum işte burada sayılar koyayım. Bak bazı sayıları toplamak daha kolay değil mi? Çünkü bunlar onluk oluyordu. iki ile ilk önce sekizi toplarsam ne olur? on. bir ile dokuzu toplarsam on.
On.
on, on daha yirmi.
Yirmi.
Bir de burada altı vardı.
Yirmi.
yirmi altı. Bak bize hız kazandırıyor bu özellik. Evet, şimdi yazalım. Daha doğrusu ben yazayım. Siz bekleyin. Sonra siz de yazarsınız.
Niye?
Toplama işleminde
Yazma.
toplananların sırasına göre toplama işlemi yapılmayabilir. İstediğimiz istediğimiz toplama işleminden istediğimiz toplananları toplayarak sonuca ulaşabiliriz. Bu özelliğe toplama işleminin birleşme özelliği diyoruz.